Efendim herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde size bir soru sormuştum. Siz isteyin, ona göre video çekeyim diye. Bu videomuzu bir soru cevap videosu yapalım. Sizlerden gelen yaklaşık 50'nin üzerinde, tabii içinde hisse senetleri de var, sorular var. Hepsine tek tek cevap vereyim. Birincisi saçımla ilgili sorularınıza cevap vereyim. Efendim her ay 10 günde bir o kuaför koltuğuna oturmak artık yordu. Bu benim saçımın sıfır hali. Dolayısıyla teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Ama bu benim en doğal halim ve artık bu noktada bunu değiştirmek istemiyorum. Yayınlar için tabii ki zaman zaman düzeltmeler vesaireler yapılacak. Ama orijinali bu ve orijinaline döndüm yıllar sonra, öyle diyelim. Covid döneminde de takdir edersiniz ki kuaföre gitmek ve kuaförle uğraşmak çok zorlu bir süreç. Ama hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Dikkatiniz için, samimi açıklamalarınız, düşüncelerinizi paylaştığınız için bu konuya da bir netlik getirmiş olalım şahsım adına. Şimdi ikincisi hisse senetleri. Hisse senetleriyle ilgili bir video çekmiyorum ama ilerleyen günler içerisinde bir sektör raporu şeklinde gelecek olan çalışmalar olacak tabii ki. Tabii burada özellikle dördüncü çeyrek, yani yıl sonu bilançolarından sonra sektörel bazda örnek veriyorum. Beyaz eşya sektörü, işte otomotiv sektörü, otomotiv sektörü içerisindeki hisseler gibi yorumlar yapacağım. Çünkü çok fazla hisse yorumu yapan da var. Ve dolayısıyla hani burada gerçek analistler siz de biliyorsunuz ki sadece kendi raporlarıyla bunu daha çok ifade etmeyi tercih ediyorlar. Son dönemde borsaya gelen yeni yatırımcılar da tabii ki kim gerçek analist kim değil bunu çok fazla ayırt edemiyorlar. O yüzden hisse konusunda hisse analizi yapmadığımı bir kez daha altını çizeyim. Ama zaten sektör olarak analiz yaptığımızda burada tabii ister istemez bazı hisseler öne çıkacaktır. Bunları genellikle Sermaye Piyasası Kurulu formatı içerisinde yayınlarda paylaşıyoruz. O sektör ya da o bilanço beklentisi olduğu takdirde. Ama bu demek değil ki özellikle piyasaların bilanço dönemleri geldiğinde onun öncesinde işte bilançolarla ilgili beklentilerde tabii ki bir takım yorumlar geldiğinde, sorular geldiğinde bunları elbette ki yapacağım ama birebir o ne olur, bu ne olur, siz siz olun, siz bir yatırımcı olarak bunu sormayın. Bir yatırımcı finansal okuryazarlık anlamında şudur. Yani birisi size bir hisse söylüyorsa onun arkasındaki o şeyi düşünmeniz gerekir. Çünkü bir hissenin şu anda çoğunu şunu da söyleyebilirsiniz.
Hisseler temel rasyolara göre gitmiyor. Hayır efendim, aslında temel rasyolara göre gidiyor. Bir hikayeye göre gidiyor. Bir haber akışına göre gidiyor. Bir sermaye artırımı temettü ya da bilançosunun iyi karlı getirebilme ihtimaliyle hareket ediyor. Ha, fiyatlamalar size çok farklı gelebilir. Çok hani burada bir balon oluştu noktasına düşünebilirsiniz ama şunu unutmayın. Daha önceki yıllara geriye gidelim. 2008-2009 finansal krizin ilk yılları parasal genişlemeye başlamasıyla birlikte BIST 100 endeksi de hatırlayın 18 binlerden ilk etapta 45 bin lira, sonra 75 bin lira ve daha sonrasında da 100 binin üzerine çıkmıştı. Ve bu dönemde parasal genişlemenin en yoğun, en fazla olduğu dönem. Bu açıdan baktığımızda hisse senetleri fiyatlamaları gerçeği göstermiyor şeklindeki yorumlara şu cevabı veriyorum. Evet, fiyatlar size çok hızlı yükseldiği için ve sizler de bu yükselişe birçoğunuz için de, birçoğunuz elbette ki işlem yapmıştır. Bu yükselişi gerçekçi bulmadığı için özellikle ben hatırlıyorum 90 binlerden 100 bin olacak, tekrardan 120 bine görebilir bu endeks dediğimde buna bile soru işaretiyle bakanlar şimdi 150 binde endekste borsaya girilir mi diyor. Ne diyeceksiniz? Nasıl cevap vereceksiniz? O zaman inanmadın ki şimdi yani bu seviyede girilir mi? Ha, benim söylememi hatırlatacaksınız belki bana. Borsaya her zaman girilir. Doğru. Doğru hisselerle, doğru zamanlamayla, doğru hisselerin beklentileri olan hisselerle borsaya her zaman için girilir. Siz eğer endekste işlem yapmıyorsanız endeks sizin için sadece bir göstergedir. Ve dolayısıyla bunda ne için bakarsanız o gün satıcılı bir piyasa mı bekleniyor, alıcılı bir piyasa mı bekleniyor? Buna göre endekse bakarsınız. Endeksin nerede destekleri var, nerede dirençleri var? Buna göre alacağınız hissenin fiyatlamasını ayarlarsınız. Bunun dışında sizin endekse işiniz olmaz. Sizin hissenin performansı ve performans beklentisiyle işiniz olur her zaman. Bir başka soru da kıymetli metallerle ilgili. Biliyorum birçoğunuz elinizde altın var, gümüş var bazılarınızda ve birçoğunuz da belki FX'te işlem yapıyorsunuz. Sorular çünkü hep ağırlıklı olarak bu konuda geliyor. Şimdi ben altınla ilgili birçok videoyu da seyrediyorum. Başlıklara da bakıyorum. Biliyorsunuz, benim hiçbir videomda öyle çarpıcı çok böyle bir başlık göremezsiniz burada. Çünkü piyasa gerçekleri üzerinden o başlıkları koymak önemlidir. Önemli olan izleyene bilgileri doğru aktarabilmektir. İnandığımız yolda bunları söyleyebilmektir. Dolayısıyla şu başlığı ya da şu şeyleri görüyorum. Hep o sorular da öyle geliyor ve bunu da düzeltme çabasındayım. Ben yanlış düşünüyorsam hani bu kararı size bırakıyorum. İşte Amerika'da teşvik paketi ondan sonra altına yön verecek. Niye?
Teşvik paketi diyelim ki Şubat ayında onaylandı, 1.9 trilyon. Ne olacak, paranın hepsi altına mı gidecek? Ya yapmayın. Hani bunlar beni gerçekten üzüyor. Şöyle diyelim, bir iyi haber beklentisi elbette fiyatlamalar üzerinde her zaman için olumludur ya da olumsuzdur. Ama burada işte teşvik paketi çıkacak, altın şu seviye olacak demek de çok akılcı gelmiyor bana. Elinizdeki altının maliyeti yüksek. 530'lardan, 500 liralardan aldınız. Beklentiniz neydi? Tıpkı dolar TL'de olduğu gibi işte 10 lira olacak, 12 lira olacak diyen söylemlere inandınız. Diğer alternatif getirileri kaçırdınız. Benzer durum altında. Diyeceksiniz ki altını sen de söylüyordun. Evet, ben söylüyordum ama ben altını 2012'den beri söylüyorum. Dün söyleyip de bugün bu şekilde değil. Ve hep şunu söyledim. Çok iyi takip edenleriniz bilecektir. Burada özellikle 2006, 2008 dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam. 2007 ya da 2006'da olabilir. 40 liradan çeyrek altın 60 liraya, sonra 80 liraya, sonra 120 liraya çıktı ve 120 liradan itibaren ben altında al koy biriktir noktasında hep devam ettim ki o dönemde bir 2000 dolarlara kadar da yeniden bir yükselmiş. Yani şimdi başlık atıyorlar ya 2013 senaryosu gerçekleşir mi? O zaman da hep şunu söylemişlerdi, hemen rakamlar revize edilmiş. İşte 3000 dolar 4000 dolar altında olacak diye. Ya her şeyin bir değeri vardır. Ve bu değerin içerisinde onun maliyeti vardır. Eğer bu kıymetli madense, bu bir altınsa bunun topraktan çıkarma, bunun üzerine işçiliğin konması, nakliyesi, tüm maliyetlerin konması ve bunun üzerine de bir kar rasyosu, kar rakamının konması gerekir. Ve buna göre de konjonktür itibariyle bu gelişmelere bakılır. Şimdi o zaman nasıl 2000 doların üzerini görmüyorum dediysem yine yıl 2020'de de aynısını söyledim. Portföylerde 2020'nin sonuna kadar %30 oranında altın taşınabilir. Ama 2000 doların üzerinde altına satış gelir ons tarafında yorumunu her zaman yineledim. Gram altında ise iki çarpanla etkileniyor. Birisi dolar TL, diğeri ise onstaki fiyatlama. Şimdi dolar TL tarafında hareket yukarı doğru devam ettiği sürece ons gerilese bile gram altın gerilemiyor. Ama gram altında da o kadar sert çıktı ki bakın, yani 40 liralardan gelen ve devam eden bir süreçte 500 liraların üzerinde elbette ki bir realizasyon gelecekti. Altının bu kadar çıkmasının nedeni sadece güvenli liman olması değildi. Bu duyguyu ve insanların buna olan yönelişini fırsat bilen tabii ki fonlar da vardı. Onlar da aldılar. Borsa yatırım fonları vardı.
Merkez bankaları da aldılar rezervlerini güçlendirmek için. Çünkü bir bilinmezle, bilinmeyenle savaşıyorlar. Ve bu kadar para bastıkları için de kendilerini aynı zamanda da güvenceye almak için de kıymetli madenlerdeki rezervlerini de arttırdılar. Ve dolayısıyla şimdi bunları şöyle düşünün. Altını diyelim ki ons tarafına baktığımızda 1600'lerde, 1400'lerde aldılar ya da 1600'lerde aldılar. Yani 2000 dolara çıktığı zaman elbette ki satacaklar. O sırada şeyler revize edildi hemen. 2200-2500 dolarlar bekleniyor şeklinde ne oldu? Gram altıncılarda dediler ki işte burası olursa bu gram altında 600 lira olur, 700 lira olur. Olur. Zaman içerisinde onu da görebiliriz. Tıpkı 40 liralardan 500 liraları gördüğümüz gibi. Ama bunun için bir zaman gerekir ve unutmayın, altın çok uzun bir zamandır yükselişine devam ediyor. Altının yükselmesi için bir takım gerekçeler var mı? Şu anda da bir yandan da bakıyorum. 1865 dolar ons seviyesi son derece bana göre önemli. Bunun üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse bu bizi 1900 dolara doğru, 1905 dolara doğru taşıyabilir. Önemli olan bunun üzerinde kalıcı olup olmayacağıdır ve bunun için de birkaç tane parametreyi bir arada görmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi doların seyri olacaktır elbette. Teşvik paketinin özellikle Şubat ayının ertelenmesi, ama teşvik paketinin sadece ertelenmesi değil, demokratlarla cumhuriyetçiler tarafındaki uyumsuzluk paketin içeriğiyle ilgili süreçlerde takip edilmeli. Yani teşvik paketinin beklentisi birçok parametreyi etkiler, altın da bundan dolayı etkilenir. Bunu takip edeceğiz ama burada önemli bir husus var ki özellikle Japon yeni ile doların paritesi. Şimdi şu anda 103.77'ler seviyesinde aralarında bir korelasyon vardır. Ve bu korelasyona baktığınızda 104 seviyesi, 104.5, 104.6 aşılmadığı sürece altın ons tarafında değerlenmeye devam eder. Ve burada tabii ki hem buna bakacağız, hem dolar endeksine bakacağız, hem de aynı zamanda da tabii ki ons fiyatlamasının etkilenmesine. Şimdi 1867'yi bir denedi. Şu anda 1864 dolar onslar seviyesinde. 1865'in üzerinde tamamlarsa 1885 ve 1890'dan sonraki üçüncü direnç noktası 1900-1904 dolar seviyesidir. Bu seviyeye gelir, bunun üzerinde kalabilir mi? Kalamaz mı? O zaman dönüp nereye bakacağız? Dolar endeksine bakacağız. 90'ın altına sarkıyor mu? Ve bununla birlikte de dolar yen paritesine bakacağız. Dolar yen paritesi 104'ün üzerine çıkıyor mu? 104'ün üzerine çıktı. 104.6 ya da 104.5 seviyesine doğru yükseliyor mu? Ona göre rotamızı çizeceğiz. Bu açıdan baktığımızda Halihazırda şu anda 103 seviyesinde, 103.50 seviyesinde bir yatay ve satıcılı görünümde olduğunu düşünecek olursak ons tarafında bu yükselişler biraz daha devam edebilir. Dengeler bozulmadığı takdirde. Bu açıdan şunu söyleyebilirim. Gram altında geri çekilme hareketinde nereden alınır sorusuna bakınca şu andaki teknik görünüme baktığımızda, şu andaki haber akışına baktığımızda ons tarafında, yani pardon gram altın tarafında 400-420 bandında alış için bir fırsat görebiliriz. Yani bütün hepsiyle alma anlamında değil. Ama geri çekilmenin biraz daha devam etmesi durumunda, yani 400'lü seviyelere yaklaştığında bir kez daha dönüp almadan önce diğer saymış olduğum paritelere ve hareketlere mutlaka bakmamız gerekecek bu açıdan.